Videomuza hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde tansiyon yine yükselecek. Zerrin, Seyran ve Ferit'i ayırmaya kararlıdır. Ferit'le olmayınca bu defa da kaleyi içten fethetmeye kalkışacaktır. Maalesef isteye bile Zerrin'in oyununa gelen İfakat Halis Ağa'nın radarına yakalanacaktır. Latif ise yalıdaki ipleri eline aldığı için İfakat hem Halis Ağa'ya hem de Latif'e iyice diş bilemektedir. Arka plandan da Sultan'la işbirliği yapmaya devam edecektir. Zerrin ise ortalığı karıştırmayı sürdürecektir. Fakat Halis Ağa her şeyden habersiz gibi görünse de tüm olan biteni farkındadır. İfakat'ın başkaldırısını da bilmektedir ve o başı ezmek için de Halis Ağa da harekete geçecektir. Diğer taraftan Seyran ve Ferit ayrılmayacak. Her şeye, herkese karşı bir olup birlikte hareket edecekler. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olarak yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.